İşte bitti gitti sınav ya, bu kadar. Gel biz geldik hanım. Nasıl geçti oğlum sınav? İyiydi anne, gayet güzeldi. Hadi inşallah istediğin bölümü kazanırsın. Hadi. Eh kankasın, bitti sınav, hadi geçmiş olsun. Nasıl geçti? Bana ne? Ben sana bir şey diyeceğim. Ne söyleyeceğim? Ama sonra söyleyeyim. Şu annem baba var, boş ver. Ya söylesene bir şey önemli, özel konuşuruz sonra, tamam hadi gel.
Kanka
Ne söyleyecek ki lan? Ne oldu ki? Alo.
Kanka beni acil ara bir.
Aradım ya oğlum, ne söyle.
Kanka telefonda konuşulmaz, gelince söylerim ben.
Oğlum niye böyle ne söyleyecek ki lan?
Hakan koş çabuk. Koş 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 koş.
Lan ne oldu, ne oluyor ha? Kanka TUS başvuruları 19'unda başlıyor, bilgin olsun. Lan bana ne, ne yapayım ben olsun? Allah Allah. Hakan bir çabuk bak, çabuk çabuk. Ne gene ne? DGS açıklanmış. Hayret bir şey, çıldıracağım yemin ederim.
Hakan.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim ama bu söyleyeceğim şeyle ilgili.
<laughs> Belirsizliğin karesi nedir ya, yapma şunu.
Hakan. Hakan kanka. Kanka ben sana bir şey diyecektim ya, uygun zamanı bekliyorum. Kanka senin sınav çöp. Sıçıp batırmış.
Lan uygun zaman bu mu? Sabahın 6.30'unda bir insana sen şu kadar puansın kardeşim denir mi?
Oğlum ne bileyim, hep annem babam vardı, denk gelemedik bir türlü.
Hayret bir şey ya. Of neyse, iyi ki bana söyledin ilk. İlk bize söyledi. Hadi kalk. Bakalım senin puanla hangi etüt merkezi tutuyor. Hadi gel.
Kanka yabancı mı annem baban ne?
Hay yapacağın işe be.
Yaranamıyoruz. Aa Hakan şey diyeceğim bak bir. Ne gene ne? Ama tercihleri yap sonra söyleyeyim neyse.
Ya hayatım herkes Çeşme'de beach'te, hadi biz de gidelim. Tamam boşver. Hadi ama önce para çekmem lazım. Önce para çekelim. Aşkım açsana kapıyı hadi. Polisler geliyor.
Sana basıyorum basıyorum açılmıyor.
Giriş ücretini verdin mi?
E giriş ücreti bizim araba mı?
Hayatım araba biliyor Çeşme'ye gittiğimizi, versene giriş ücretini hadi. Gitmemiş, sen bilgilen. Hoş geldiniz. Beach'e girişler kişi başı 400 lira. Peki 400 liraya ne dahil? İçeride yürümek dahil. Ercan Bey sizle ilgilenecek. Ercan. Abi hoş geldiniz. Şimdi 3 bölüme ayırdık. Tavuk bölümünde şezlonglar 150 lira. Kaz bölümünde 200 lira. İsimlere bak, hep yolunacak hayvan seçmişler. Ama isterseniz iskeleye alayım, 3000 lira limitli.
3000 liralık ne yiyip içeceğiz ki biz, değil mi?
Bir şey yiyip içmenize gerek yok. Götü koydun mu 3000'sin zaten. Şişe mi açsaydık acaba? Bu ne oğlum, 34.000 ne çakal imdat 400 lira. Esel biz şarkı istemedik ki.
Ama çalanı dinlediniz ya.
3 çarpı salt water. Ne bu?
Abi İngilizce yazınca daha rahat giriyor.
Onu anladım. Tuzlu su ne yani?
Bakayım. Ha abla deniz suyu yuttu ya biraz. Onu yazmış.
Wonder Bottle 3000 lira. Oğlum biz şişe açmadık ki, ne bu?
Yok abi o şey ben giderken acaba açsak mı dedin ya sen yengeye. O şeyin fiyatı, hani aklından şişe açmaya geçirmenin fiyatı.
Kuver 3400.
O bizim garson komilerin verdiği hizmet. Hesabın artı %10'u.
Kuvanakama Makizavikiya. O ne?
O da bizim gönlümüzden koptu, öyle geçirdik %15. Hesabı nasıl ödeyeceğiz abi?
Hesabı neyle ödeyeceğiz? Banka soygunuyla ödeyeceğiz. Neyle ödeyeceğiz?
Baba saçma sapan işler, ne uğraşıyoruz?
Oğlum bir dur.
Hocam şimdi puanı iyi. Her üniversite, her şehir oluyor ama endişeliyiz ailesi olarak. Yani nasıl olacak?
Çok basit. Önce çocuğunuzu simülatöre sokacağız. Daha sonra istediğimiz verileri girip zamanı bir yıl ileri alacağız.
Tamam o zaman şimdi biz Kütahya'dayız. Bir İstanbul'a gitsin bakalım. İstanbul'da okusun. Zaman ileri aksın.
Moruk sinyal çakıyorsun.
Neye sinyal çakıyorsun oğlum? Kadıköy sahilde içecekler, hani para topluyor 1 lira 50 kuruş. Modern dilencilik. He, hocam bir Ankara'ya gönder bakalım, Ankara'da ne olacak? Niye gelmedi? Gözaltına alınmış. Sen İzmir'e gönder, İzmir bakalım İzmir.
Oo hocam aman Yobazcım selamlar. Bu arada sizi kız arkadaşımla tanıştırayım. Selam herkese.
Sulu bir şeydi adı, hatırlamıyorum. Hocam hem bizim oğlanı hem yanındaki meme ucunu bir geri gönderir misin?
Bir de Kıbrıs deneyelim. Kafalar milyonluk, kafalar kimyonlu. Hatunu bol buldum, ağzıma osurdu.
İyi rapçi olmuş. Ne rapçisi hocam, yürüyen bahis sitesi olmuş çocuk. Sen yaz Kütahya'da bizim yanımızda okusun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ha şöyle oğlum bak ne güzel işte.
Kafayı... Ah!
Ne oldu? Niye öldü bizim oğlan?
Toz kıvamındaki her şeyi burnuna çekmiş. Kanında leblebi tozu bile var.
Nasıl yaptı ya? Gözümüzün önünde bizim haberimiz olur
Demek ki olay neymiş? Şehirle bir alakası yokmuş. Yapan her yerde yapar.
Tamam Mahmut Hoca, aldık mesajı.
Eğitimciyim ben. Tüccar değilim.
Hadi kalkın, aldım yıllık izni müdüriyetten, tatile gidiyoruz hadi.
O zaman ben dondurma yemeye başlayayım şimdiden.
Aha nereye? Antalya kuzenlerin yanına mı? Yok, Ayvalık'ta 3 günlüğüne ev kiraladım, oraya gidiyoruz. Kalk.
Ya hayır yine mi baba, ne olur biz memur ailesiyiz, atma yazlıkçıların içine bizi.
Hadi toplan, al oğlum bak kablolu kulaklığı, gömlek, pantolon, bunları giy. 40 derecenin altında bütün gün sahilde git gel, böyle Afyon'dan geldiğimiz belli olsun. Hadi.
Sude aşko Eylül'e kadar buradayız değil mi? Deli misin aşko, tabii ki de Eylül'e kadar buradayız. Tuğcan nerede? Salak gelmedi hala aptal. Gelmeyecek Tuğcan, batmıştır oğlum. Daha battıkları için Tuğcan'ın ismini babası Enes olarak değiştirmiş. <laughs> Okey salak. Kim kimle çıkıyor embesil? O zaman ben Göktuğ'layım. Ben Timur'layım.
Ya yürü hadi oğlum, şu kardeşini gezdir, bize eşyaları yerleştir.
Abi gemilere baksak ya.
Tamam sus ve yalamaya devam et.
Kanka biz Timur'la ayrıldık. O zaman ben bugün Göktuğ'la çıkıyorum değil mi?
Tamam geri zekalılar.
Bugün ben Tuğhan'layım. Melodi de Timur'la çıkıyor.
Oğlum hiç arkadaşım yok lan, git tanış işte.
Ya baba Göktuğ, Timur adamlar Hun İmparatorluğu gibi. Nasıl gireyim aralarına ben Hasan diye.
İyi o zaman kardeşini gezdir gel hadi.
Abi hadi balıklara bakmaya gidelim.
Ya bir sus lan sen de yürü.
Anne arabaya götürüyorum valizi. Pardon bir şey sorabilir miyim? Yok hayır sorma git Allah aşkına. Biz beach voley yapacağız da arkadaşlar, katılmak ister misin? Bir de akşam yat falan turu yapacağız.
Ya biliyorum işte böyle olacağını. Hep son. Abla bizim paramız 3 kadarlıktı. Biz gidiyoruz.
Hadi ya gidiyor musun? Aslında ben 2 gün önce senden hoşlandım söyleyecektim ama çıkmam gerekenler vardı. O yüzden.
<laughs> Baba yapacağım. Merhaba, iyi günler.
Merhabana merhaba kardeş.
Selamünaleyküm. Bu daire 7 ne tarafta?
Dairelerle işimiz olmaz oğlum, biz köşelerin adamıyız. Ver
Adamsın baba.
Miya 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 miya. Kedi. Abi bravo valla, etrafta göt edecek adam kalmadı. Helal lan sana, bak kendinin adam olmadığını biliyorsun ha.
Helal be, ben de göt oldum gidiyorum. Sen müziği açarsın artık.
Hadi görüşürüz. Ey yavrum.
Acaba yanlış mı yapıyorum?
Yanlışı da biz yaptık, doğruyu da biz yaptık. Karı gibi ağlamadık, katlandık.
Seni artık tanıyamıyorum.
Ben de kendimi tanımıyorum kardeş ama kime sorsam gösteriyor.
Adam sadece merhaba dedi.
Bugün merhabasını alırsın, yarın ananla yakalarsın kardeş.
Öyle mi?
Öylene böyle. Zeytinyağı gibi adamım, hiç altta kalmadım. Ablama söyleme üzülür. Enişteme yasladım.
Ne diyorsun lan, iyice raydan çıktı bu, ne yapacağım ben?
Kahveler de gider, onları biliriz. Bizim kimseye ihtiyacımız yok oğlum. Kendimizi sikeriz. Bilemedim bunu tabi.
Yani onu herkesin içinde demesi çok canımı yaktı. Peki anneniz ceza mı bu çektiğim çile mi dediğinde neler hissetti? Annem öyle bir şey demedi ki. Pardon, ben sıkıntıdan İrem Hayalet sevgilimin sözlerini yazmışım. Peki o zaman şimdi bir gözlerimizi kapatalım bakalım neler geliyor serbest çağrışım. Ya böyle gırtlağınızı söküp içine hava üflemek. Kanka Mortal Kombat, Fatality'ler hatırla. O zaman şimdi çocukluğumuza gidelim. Tamam da çocukluğum hani 12-18 yaş genital dönem mi? 0-1 yaş oral dönem mi? Hangisi? Yok yok, ben oral sevmiyorum zaten. Tabii çocukluk deyince şimdi çok güzel de çağrışımlar geliyor. Aklıma Freud'un ünlü sözü geldi. Ne diyor Freud? Ben buraya gelin gelmişim. İster baba siker, ister oğul siker. Evet, ölüm dedik, ölüm korkusu dedik. Ne zaman dedik? Onu dememize gerek yok. O zaten her an, her yerde. Ensemizde. Bir anda boynumuza sarılıp nefesimizi kesebilir.
Tabii o şey, konuyu değiştirsek şey.
Bakıyorum annenizde kalp kapakçığı problemi, babanızda kolesterol. Şimdi siz bembeyazsınız, terliyorsunuz, sol kolunuzda uyuşma var.
Bir camı bir şey açalım mı?
Şu anda kalp krizi geçirmeniz işten bile değil.
Ben
Doktor değilim, size müdahale edemem. Sekreterim devamsızlıktan daha liseyi bitirememiş. En yakın sağlık kuruluşu 5 kilometre ötede.
bir camı.
Sizi kim kurtaracak? Evet, biz buna psikolojide maruz bırakma yöntemi diyoruz. Şimdi bayılma dedik, panik atak dedik. Peki kanepe rahat mı? Yani yattığınız yer incitmesin, bu mu?
Şş, var mı lan kesiştiğin biri?
Şurada var bir tane, arada kesişiyoruz da ağlıyor kız ya.
Ha, yeni ayrılmıştır manitasından, çıkmışlardır kız kıza.
Ay, kim gönderdi bu vişne suyu? Getir kafanı, getir. Git bana adam gibi şarap getir.
Abla o zaten vişne suyuydu.
Bana vişne suyunu mu layık gördünüz?
Ne bekliyorsun o sese o kadar?
Doğru. Vuh, kız ağzını silip attı lan beni. Oğlum az önce ağlamıyor muydu lan bu kız? Oğlum o tuvalette bir şey var. Ben bakacağım. Kimse yok burada.
Aşkım sen çok güzel bir kadınsın ve şu anda bildiğin saçmalıyorsun. Şu aynadaki tanrıça bir erkek için mi ağlıyor daha? Bebeğim sen muhteşemsin, kendine gel, divasın sen. Senin kimseye ihtiyacın yok. Erkekler aptal bile değildir. Erkeklerin zekası üstünde deney yapmak istemişler. Deneylik kadar zeka çıkmamış. Ne varmış içeride, ne kullanıyorlar lan? İlla bir şey kullanmak lazım değil mi? Çünkü erkek kafası, işin gücün cinsellik, prezervatif, ertesi gün hapı. Prezervatif kullanıyorsan ertesi gün hapını ne yapacaksın? Ama yetmez. Hormonlarını da bozmamız lazım. Çünkü erkeğiz, pardon şerefsiziz değil mi? Aynen. Ne oluyor lan? Böyle geç olsun güç olmasın diyorlar ya, bence büyük yalan. Neden? Bana kalırsa geç olsun, güç de olsun. Ananı avradını. Birader şu fiziğe, şu kalçalara bakar mısın? Abi! Lan şu bikini izi, şu eller. Benim var ya, Roma sütunu gibiyim var ya, çıldıracağım. Bir de Hamza şu 50 dolar borcunu ödeseydi, değil mi? He? Nereden çıktı şimdi o? Oğlum insan dostuna, arkadaşına güvenmek istiyor. Abi sırası mı şimdi, ne yapıyoruz? Alo. Şşş. Oğlum kimseye güvenemeyeceğiz mi? Şimdi bu kız mesela zevk alıyor mu? Ne belli rol yapmadı abi. Oho. Tamam kalk bak, ayaklara bak, şu şey sırta bak. Ya zaten bütün keyfimi kaçırıyor bu. Bir de senin muhabbetin yok. Hadi kalk Allah aşkına kalk ya, daha ne diyeyim hadi. Yok Hamza 50 dolar ödeyince onu şey yaparsın. Hadi. Ya oğlum Allah adı verdik, hadi kalk ya. O nasıl avuç içleri nasıl terliyor bak. Bir gün iş yerinden çıkacak. İş elbisesiyle gelecek falan, nasıl Of, şu kirpikler, şu saçla çekeyim mi saçını, ister misin?
Muazzam ya.
Çek çek çek. Oğlum saçını çekince de aklıma 2 yıl önceki nişanlım Zehra geldi. Abi! Oğlum onun da saçını çekiyorlar mıdır lan? Acaba kimle sevişiyor ki? Kestir beni. Allah aşkına ben uğraşamayacağım. Aha ne bu? Bozuldu. Hı hı, dinliyorum baba. Daha bunun taksidi bitmedi ya. Uzaktan kumandası da var. Ayrıca dikdörtgen. Ne diyorsunuz oğlum siz? Televizyonla ilgili tespit yapmıyorsunuz. Lan taksidi bitmeden nasıl bozulur? Nasıl bozulur ya? Nasıl bozuldun lan, anlat çabuk. Elektrik verelim mi? Şakır şakır anlatır nasıl bozulduğunu. Bu alet elektrikle çalışıyor. Doğru. Job sokalım. Oğlum bir eşya taksidi bitmeden bozulamaz. Evet. Ama bozuldu. Hayır bozulamaz. O bozulamazsa o zaman ben bozuldum. Bir dakika baba, en sevdiğim sahne. Baba bir dakika, sesini açsana biraz, aç be. Of be oğlum, şu efektlere bak nasıl yapıyorlar ya. Ben neden bozuldum? Bir şey mi dedi televizyon bana? Neden ki?
Yazık değil mi? Siz babanızı niye delirtmeye çalışıyorsunuz?
Ya anne, babamı bir eşyanın taksidi bitmeden de bozulabileceğine nasıl ikna ederim?
Doğru. Ama adam da haklı, daha yeni aldık bunu.
Ya yeni olması bozulmayacağı <clears throat>
Ne kadar oldu alalı? Daha 3 ay oldu oğlum. Geri götürsek aynı fiyattan geri alırlar mı? Yok canım, kullandık artık, ikinci el.
İkinci eli kim alır?
Eskici alır.
Eskici neden alır?
Eskidir de ondan. Eskidi zaten, bunun yenisini almak lazım. Orhan şu televizyonu...
Reaktör kapanmıyor efendim, ne yapacağız? Derhal bobinleri kapatın. Durdurdum fakat enerji hala 60 bin jülde. Düşmüyor. Enerjiyi düşüremezsek reaktör havaya uçacak.
Düşmüyor.
Kahramanımız tüm bunlardan uzak, doğanın anasını bellemekle meşguldü.
Neyse buraları otel yaparlar artık.
Ta ki...
Düşmüyor. Düşmüyor. Ah, tam zamanında. Problem ne beyler? Enerjiyi düşüremiyoruz sömürce, lütfen yardım et.
Hayırdır, ne bu enerji? Hani çok gülenin çok derdi olur derler ya, ondan sonra.
Düşüyor. Düşüyor.
Bir şeye mi canın sıkkın? Ya ne bileyim hani durduk yere değil yani beş karış suratla böyle hani anlatmak istersen dinlerim.
Evet, 20 bin jül. Normale döndü sonunda. Enerjiyi emdiğin için teşekkürler sömürce.
Dikkatli olun. Peki bu emdiğin enerjiyi ne yapıyorsun? Nerede kullanıyorsun? Onu şey yapıyorum hani ışınlanıyorum ya, o yol masrafı gibi düşün. Hadi. Gülüm hoş geldin. Şu klimayı kapatsana ya, terliyim de çarptı beni.
Tamam. Senin bir tadın mı kaçık? Sen gelince bizim sokağın adı değişti.
Ya ne oldu?
Olimpos Sokağı. Hadi bakalım, anlaştığımız gibi, tamam mı? Okey abi, aklımda hepsi, hadi. Ben sana gel diyeceğim. Tamam geldim. Oğlum daha 8 saniye oldu lan.
Gel dedin ne?
Ya gel diyeceğim dedim ben, şimdi ne diyeceğim Allah.
Tam şey dersin ya, seni çok arzuladım, çok güzeldin, dayanamadım, ikinci de telafi edeceğim.
Okey tamam bak, gel diyene kadar gelmiyorsun, unutma.
Ya anladık tamam, sen hadi önüne bak hadi.
Heh neyse. Gelelim şu bacaklara.
Tamam geldim.
Lan sen niye geliyorsun oğlum?
Abi gelelim dedin ne?
Tamam 3'te halledeceğim, kes sus.
Geleyim mi he?
Hayır.
Geleceğim.
Bak beni delirtme, Alaturka tuvalette sıçarken düşüp kalçasını kıran Serhat'ın babaannesini düşünüyorum.
Dikkat dağıtacağım diye seviyesizleşme lan, ter pislik.
Ha durdurduğun yerde.
Ha, tamam ne yapıyorsan yap.
Oo tamam yeter, hadi gel hadi gel gel gel.
Nereye?
Ne bileyim ben, hadi ne fark eder?
Ya o kadın ne oldu? Tekrar yürüdü mü? İyileşti mi o?
Bize ne oğlum, hadi kalk gel yürü.
Bu arada dikkat ettin mi? Kızın burnunda sümük kalmış da şurada.
Oo, gelmeyeceksin değil mi sen?
Ya gelmem. Gelsem de değmez şu kadar falan.
Okey şimdi barfix çekelim. Kaç çekebiliyorsun?
Barfix vallahi hiç çekemiyorum.
Zorlama, çekebildiğin kadar hadi.
Tamam o zaman. Bitti, çektim. <laughs> Zıpla var, yarım yarım çek hadi. Oh, tamam bitti. Hocam.
Nerede bu oda? Hocam! Pardon. Hocam burada. Ne oluyor burada? İzzet bir saniye açıklayabilirim. Düzenli uyku, beslenme beni kandırdı. Sandığın gibi değil, dinle beni. Ya önündekiler? Gıçına sapladığın şey. Yazıklar olsun. Yeter be. Basıyorum. Basıyorum işte. Sen 7 yıldır spor yapıp kolunun hala 42 olması nedir bilir misin? Günde 12 yumurta yiyip kilo alamamayı, geceleri uykundan gıdaklayarak uyanmak nedir bilir misin?
Ben
Doğal yolları denemedim sanıyorsun değil mi? <laughs> Ama denedim. Karbonhidratsızlıktan 2 kere 2'yi çarpamaz hale geldim. Ama yağ oranım hala %14 İzzet. Şimdi ben bu yağ oranıyla kime gidip kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun diyebilirim ki? Bana kim inanır? Kim inanır İzzet? Kim inanır söyle kim?
Üzgünüm. Ben bilmiyordum. Allah'ım ben ne yaptım?
<laughs> Yazıklar olsun defol.
Tamam, nereye gideyim?
Barfix yaptık, şimdi deadlift yapacağız. Kaç yapabilirim?
Deadlift hiç yapamıyorum.
Tamam 4 çarpı hiç yap, ben geliyorum. Peki böyle kırmızı şarap mı daha çok roz falan mı seversin?
İlk önceliğim kırmızı olur genelde ama tabii hani rozu da severim. Roz şarap.
Açsaydın ya, problem olmaz yani.
Aman önemsiz biri ya. Şaraplar da bir de şöyle bir şey. Bir saniye. Bilinmeyen numara. Bunu açayım, belki şirkettendir. Efendim? Sana ne? Kimleysem kimleyim. Şöyle bir durum.
Ne oluyor?
Şimdi benim için bitmiş biri.
Kim o?
Aa, Ece arıyor. Efendim Ece? Hayır gelmesin. Hiçbir şey yapamaz adam, tekvandocu.
Kim tekvandocu?
Ya ama takılma. Şimdi şöyle bak, şarap.
Ablacım ne şarabı? Senin sevgilin falan mı var?
Yo, ayrıldım, uzun zaman oldu.
Ne kadar oldu?
Oo çok oldu, bir düşüneyim. Bir tam 7200 saniye.
2 saat olmuştu Allah'ım. Sen ayrılmak istediğini falan söyledin mi?
E tabi Twitter'dan engelledim, Instagram'dan engelledim.
Tamam da ayrılalım dedim mi?
WhatsApp'tan engelledim, normal aramayı engelledim. Ya daha anlaması için ne yapabilirim ki?
Ayrı kelime kökü olan bir şey söyledin mi adama?
Dün Iron Man'i mi izlesek dedim, o var.
Of sen Allah'ım ya.
Ya pardon da ne oluyor? Bu konusu niye bu kadar ilgilendirdi?
Nasıl, ne demek beni ilgilen... Yüzük?
E boşanmadık daha, o yüzden duruyor.
Sen evli misin?
Hayır, Bilbo Baggins'im.
Sen ne yapıyorsun?
Zehra! Ya sen niye üstüne alıyorsun? Adam beni arıyor. Zehra diye bağırıyor.
Nerede lan o adam?
Seni arıyormuş. Bir tanem burada. Gelsene tanıştırayım sizi.
Babana dedi amcam o arsayı alam abi gel dedi. Babam amcan babana dedi o arsayı alan bak dedi abi çok para kazan.
Babaanne sucuk var mı?
Baban dinlemedi.
Babaanne anladık, 8 yıldır aynı mevzu.
Ne mevzu kuzum?
Amcam babamı alalım demiş, babam da
He baban da almadı o zamanın parasıyla 10 bin falan ne yapalım.
Sende başka şarkı yok mu ya? Babaanne kimse dinlemiyor artık. Bırak şu konuyu. 75 yılda bir tane mi anın var?
Ne yapayım kuzum, ben elim tutmuyor Gözüm görmüyor galiba. E ben ölem de kurtulun bari benden sen.
Ne alakası var?
E ben pavyona düşeyim, OnlyFans açayım. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım bari.
Sana öyle bir şey diyen yok ya. Yeni bir şey anlat. Sıktı bu, baydı.
Ha, yeni bir şey. Ha, aklıma geldi bak, sana bir şey anlatayım yeni. Ha.
Harbi mi? Baba, amca, yenge, teyze gelin bir. Babaannem yeni bir şey anlatacak. Ha.
Ha şimdi senin bu annenin eşi var ya.
Ha babam.
Ha işte babanın kardeşi babana diyor ki.
Amcam yani. Ne diyor babama?
Ha şu parsellenmiş o toprak parçasına ne deniyordu, aklıma gelmedi.
Arsa deniyor bu.
Arsa mı deniyormuş? Bak ilk defa duydum. Ha babana diyor ki ya be gel Allah'ım şuraya baben baban da.
Bu aynı mevzu yahu. Ne izlesek de Ofis. Ah hayatım, Ofis dizisini izledin mi?
Ofis izlemedim bir tane o diziyi.
Ben de izledim. Hadi beraber başlayalım.
Tamam başlayalım hadi aç.
Ben geldim. Nana avradını bu ne ya? Bir tanem neredesin? Buradayım hayatım. Hadi hadi ofise devam. Mısır patlatayım mı? Yok hayatım, ben saman yiyeceğim, sağ ol. Nerede kaldık? Birinci sezon 4'ü izledik. Dördüncü bölüm 5'teyiz. En son izlenen 9. sezon 12. bölüm mü? He ondan. Sen beni beklemedin. Bütün diziyi bitirdin. Aferin benim hissiyatsız öküzümü. Oy hiç beni yanıltmıyor. Hadi bas bas. Ya hayır. Ya bu storyler niye yüklenmiyor?
Ne olacak, internet gitti de ondan.
Ha hadi normal hayata dönebildiniz, iyi oldu. <laughs> Abi bu adam kim?
Ne gülüyorsun bey amca?
Adım Orhan Sülükçü ama siz baba diyebilirsiniz.
Aa hatırladım, 2018'de bir şarjım bitmişti benim. Siz de salonda denk geldik. Nasılsınız? Çok değişmişsiniz.
Ya gelir birazdan. Ne bu internet bu kadar önemli mi sizin için ya böyle sürekli? Abi YouTube'dan çözümüne baksana. Nereden gireyim YouTube'a? Boydan gireyim mi? Sığır internet mi var? Tamam beni ters diyorsun. Düzgün gel o zaman.
Şuna bak, internet yok diye birbirinize gireceğim. Şöyle birinci TikTok muharebesi. <laughs>
Abi parmağım kaydırmıyor.
Bence bir adak sunmak lazım. He, bir boomer kurban edersek. <laughs> Boomer ne?
Tamam kızım çözüm var. Vallahi internetimi paylaşacağım. Sizinki gelene kadar hadi Allah belanı. Oğlum. Oğlum Allah çarpsın dedim ben. Tamam siz internete tapın. Fiber optik kablo çarpsın.
İnanmazsınız benim oğlum bile hastası yani, evde sardım, çektim, soktum, sapladım geziyor. Ya o yüzden diyorum ki hani İzmir'de bir organizasyon yapsam, bir konser düzenlesem sizle.
Oo İzmir güzel, yapalım moruk. Okey. Benim gelmem gerekiyor mu?
Hey yo hey, dinle dinle hey çiçek ol. Okay. Şimdi bu şarkıyı çok kötü bir dönemimde yazmıştım. O ve zaten sözlerden anlaşılıyor. Eyo, hadi onu beraber söyleyelim. İzmir şimdi sizde. Hadi.
Abi beat gelmedi.
Oğlum siz yapacak. Ha beat'i de mi bize? Oo beat'i de bize açacakmış. Aç hadi. Ha. A. Yo altımda 3 kız saksoda. Bindim bak yine Mersom'a. Türk lirası bana ters olan 100.000 euro verdim Kenzom'a.
Vallahi helal olsun çocuğa. Ya şu sözlerini Allah düşmanıma göstermesin şöyle günler ya. Yani Gucci mi Rolex mi seçmek zorunda kalmak. İşte hayat.
Şimdi sizde. Şimdi erkekler. Şimdi kadınlar. Hey. Ya şimdi lavabo giderimden o pisliği atığı alamayanlar. Hey. Okey. Söylemeye kaldı mı?
Lan sen söylemedin.
Okey. Benim iki şarkı var. Sen söyler misin? Bak İzmir çok iyiydi. Kendine iyi bak. Giriş kodları lütfen.
Ha söylüyor. 1 1 2 2 Aa sen de bizdensin.
3 3 he? Devam et.
Ne o?
Touch Blue.
Yok ben Slender içiyorum. Öksürtür falan şimdi değiştireyim.
Lanet herif, giriş kodlarını söyle.
Tamam söylüyorum. 6.
6. Devamı?
<coughs> Kodların hepsini söyleyecek değilim.
Aşağılık herif. Kızı getirin.
Bu kadın kim? Tanımıyorum. Kim?
Benim hatam, tanıştırmadı. İpek sevgilin sevgilin İpek.
Onu bu işe karıştırmayın. Karıştırdılar. Ailemi Datça'daki yazlıklarında esir aldılar. Eğer kodları söylemezsem babamın çiçeklerini kıracaklar.
Hayır, söylemeyeceğim.
O halde üzgünüm. Sana ablamın çocuğunu göstermem lazım. Şuna baksana, çok tatlı değil mi?
Çocuk videosu. Bunu yapamazsın, hayır.
Daha 2 yaşında ama inanılmaz zeki, biliyor musun? Bak eniştem soru soruyor bak.
İzzet Baysal. En sevdiğin hayvan ne?
En sevdiğim hayvan dana antrikot.
<laughs> Nasıl çok yaratıcı.
Zekice falan değil, saçma sapan, çek şunu.
Bence üstün zekalı biliyor musun? Daha 2 yaşında gitar çalıyor, şuna bak.
Oluyor mu baba? Aa, gitar değil, gitar öyle çalınmaz. Ay, tamam durdurun. 6, 8, 8.
Evet çiçek ol bakalım, bir dinle burayı.
Öğretmenim ben bodyguard olacağım.
Kaan seni çıkışta amcan alacak.
Tamam öğretmenim.
Yalnız damsız almıyoruz.
Öğretmenim bana damsız almıyoruz diyor.
Aman kim gelmiş, yeğenlerin aslanı.
Amca babam nerede?
Babaanne annenin işi uzadı. Ben dedim Kaan'ı akşam getiririm. Çünkü önce bir hamburger yememiz lazım.
Hamburger mi?
Sonra da Luna Park'a akmadık mı? Koçum benim, hadi yürüyelim.
Abi. Bitti mi? Tamam geliyoruz o zaman hadi. Hadi görüşürüz. Amca çok güzeldi ya. Çarpışan arabaya da bineyim mi? Bin kaplan yeğenim, ona da bin. Sonra annenin babanın yanına götüreyim mi seni? Ama gitmeden önce bir oyuncakçı uğrayıp istediğimiz ne varsa alalım mı?
Ne?
Sonra da dondurma yapıştırdık mı?
Aslan amcam ya, çok seviyorum seni.
Hadi gidelim tarantula yeğenim benim. Gel benim koala yeğenim. Annem baban içeride. Geç gel. Oğlum hoş geldiniz.
Oğlum. Oğlum.
Annen küçük bir ameliyat oldu. Benim komodo ejderi yeğenim üzülmesin diye sana söylemedik.
Annesine narkoz mu vermişler? Annesine narkoz. Çocuğun annesine narkoz vermişler.
Evet, sonuçlar çıktı.
Oy fuego
Çocuğun nesi var? Annesinin ameliyat olduğunu söylemedik. Dünyanın en güzel gününü yaşattık. Sonra da hastanedeki yarı baygın anasının yanına mı getirdin?
Üzülmesin dedik. Ağzına sıçtık.
Üzülmedin değil mi papatya yeğenim? Papatya? Hayvanlar bitince bitti şey yap. Ki niye her gün ağlıyorsun, sebebini sana gezegenleri aç bir sor. Senle gezegenlere değil ya. Senle gece gezenlere aç bir sor. Sana ne? Ben böyle söylemek istiyorum. Sana ne? Sebebini sana geze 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 gez gez gez. Lan düzgün söylesene, hiç fırlatacağım şimdi.
Baba!
Bana ne? Bana ne ki?
Yavrum neredesin? Kim bilir kimlerlesin?
Anne öyle mi o şarkı?
Sana ne oğlum, ben böyle söylemek istiyorum belki.
Doğrusunu söylesen ölür müsün ya? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimler?
Kimlerlesin, neredesin?
<laughs> Yardım edin Adnan, çok yoruldum ya.
Anlıyorum. Bir eşiğimiz ne durumda ona bakalım. Aya benzer yüreğim, doğal olarak da ibneyim.
Ne alakası var onunla onun neyin?
Tamam, sakinleyelim. Mükemmelliyetçilik arşı alaya çıkmış.
Evet, ne yapacağız peki?
Bu eşiği aşağı çekmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Şimdi size... Evet, başla. Evet. Aykut Bey, eğer hazırsanız sanatçımızı gönderiyorum. 8 saatlik seansı başlatacağım. Tamam. Buyurun. Biz de kulak tıpaçlarımızı takalım.
İşte ben yok. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben. İşte ben, işte ben, işte ben.
Abi öğrenciyiz. 3000 lira bütçemiz var. Kiralık daire arıyoruz. Abi eşyalı olursa güzel olur. Tamam. Başka çocuklar? Zemin katı olmasın. Güzel. Başka ne var? Bir de ev sahibi böyle girene çıkana karışmasın ya çok. Anladım. Çocuklar kriterlerinize göre elimizde şu var. Ben şu bizim Ercan'a soruyorum, onda var. Alo Ercan, bu bizim elimizde 3000 eşyalı daire var mı?
Dolu abi, 3-4 tane var.
Ha, son bir tane kaldı diyorsun. Tutuldu mu?
Yo.
Adam kaporayı yatırmaya gitti. Ha.
Daha ucuza da var istersen.
Tamam ben öyle söylüyorum çocuklara. Vallahi diyor bunu tuttular yoksa evsiz kalırlar diyor. Gidip bakalım o zaman abi. Hadi gidelim.
Gençler buyurun, daire burası. Çekinmeyin bakın, buyurun geç geç.
Abi burada normal daire bile çizilmiyor. Eşyalı dedin ha, ne eşya nerede?
Eşyalı zaten ha bak, bu çamaşır makineniz. Bu da buzdolabı, tamam mı?
Abi 1+1 dedin.
Bak kapat gözünü.
Ha?
Şimdi hem odadasın hem kendi özel alanındasın.
Ha.
1+1.
Be Karabaş gel lan bakayım. Hey. Ne yapıyorsunuz lan benim köpeğin kulübesinde?
Hakkı amca bak iki enik gettim sana safkan, iyi bak bunlara.
Yettin ben yal veren onlara açtır ey.
Hakkı amca kulüben işe evin sahibi sese hiç karışmaz. Havlayın uluyun hiçbir şey demez.